Bu bebek için yaptığım her şey Lily için, senin için değil. Bana teşekkür etmene de benden özür dilemene de gerek yok. Aha, sen özür dilemezsin ki. Özellikle de yeni dev. Asla özür dilemez.
Anlamıyorsun değil mi? Ne hissettiğimi hiç anlamadın. Evet Brinda, sen eski devi tanımıyordun ve yenisini de tanımıyorsun. Beni hiç anlamadın. Bana hiç güvenmedin. Benim için ne hissettiğini hiçbir zaman söylemedin ve ben bunu hala bilmiyorum.
Ben de hala bilmiyorum ki.
Ne? Bana bak. Bunu daha yüksek sesle ve yüzüme söyle.
Senin için neler hissettiğimi ben de bilmiyorum dedim. Senden nefret etmek istediğimi biliyorum ve ediyorum. Ama hala senin evinde, senin mutfağında ve senin karşındayım. Çok sinir bozucu olduğunun farkındayım ama bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum.
Evet, anlıyorum. Nefretini bana tam olarak gösteremiyorsun ama en azından yüzüme bakabilirsin. Bana bak, bana bak hadi bana bak.
Bırak Dev. Dev bakmak istemiyorum.
Neden? Ne oldu? Gözlerinin içine bakacağım. Gözlerini niye kaçırıyorsun? Yüzüme bak ve bir daha söyle.
Bırak Dev.
Ah!
Yandın işte, ne yaptın? Çok kötü yandı. Acıyor mu? Bir dakika bekle.
Tamam, bir şey yok, iyiyim ben.
Dur, nereye gidiyorsun? Kahramanlık etmene gerek yok. Buzu al ve koy, acısını alır.
İlki çok kolay. Ama ikincisi biraz zor.
Bak, sana bir şey söylemek istiyorum. Senin Lily için yaptıklarını başka kimse yapmazdı. O yüzden sana çok teşekkür ediyorum. Yo, sana minnettar olamam çünkü ne kadar iyilik yapmış olursan ol sen yine de beni... Bu yüzden seni asla...
Asla affedemezsin. Bunu biliyorum.
Brinda?
Ne yapıyordunuz kızım?
Bebeğe süt hazırlıyordum.
Dev. Dev'in burada ne işi vardı? Neler oluyor?
Hiç anne. Bir şey olmuyor anne, öylesine gelmiş.
Babam buradaydı değil mi? Bana ona bu notu bıraktığını söyledi. Bu senin yazın mı? Sen mi yazdın bunu?
Evet anne. Benim yazım ama bunu ben yazmadım. Baba, bebeği getir. Hayır, ben böyle bir şey yazmadım.
Bana bir not bırakmışsın ve gelmemizi istemişsin. Bir şey mi oldu? Alelacele geldim. Ne var?
Babam bunu söylüyordu demek ama ne dediğini anlamamıştım.
Baban da aynısını mı söyledi? Sana zarar vermek isteyen biri var o zaman. Biri seninle uğraşıyor kızım. Düşündüğünden çok daha fazla düşmanın var Brinda. O yüzden onların arasında olduğun zaman ben çok korkuyorum. Ve Dev senin etrafında dolanıp duruyor.
Anne, o öyle bir şey değil.
Öyle Brinda. Dev senin çocukluk arkadaşın. Ve umarım kalbini ona kesinlikle kaptırmazsın. Yaptıklarını asla affetme. Neler yaptığını unutma kızım.
Bu mümkün değil. Asla olamaz.
Olmamalı zaten. Buraya bir amaç uğruna geldin. Ve amacına ulaşman gerekiyor. Hem de en kısa sürede.
Çok yakında anne.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.